Herkese merhabalar. Türkiye ve Avrupa enerji piyasalarında yaşanan son gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Öncelikle 2021 yılının bir değerlendirmesini, özetini yaparak başlayalım bugünkü videoya. Ulusal kurulu güç 2021 yılı boyunca yaklaşık 3.7 gigawatt kadar arttı ve bunun 1.7 gigawattı rüzgar, 1.1 gigawattın daha üzerinde bir rakam güneş enerji santrallerinden geldi. Ve 99.412 megawatt saat seviyesine ulaştı ulusal kurulu güç. Tüketim, elektrik tüketimi bu yılda, yani 2021 yılında yıllık %8,56 oranında bir artış kaydetti ve 327 terawattın üzerinde elektrik tüketimi gerçekleşti Türkiye genelinde 2021 boyunca. Yine aynı yıl, yani 2021 boyunca yaklaşık %9 daha fazla elektrik ürettik ve toplam elektrik üretimimiz 329 terawatt saatin üzerine çıktı. EPH GÖP'te işlem hacmi yaklaşık %100 oranında neredeyse arttı ve 103.16 milyar Türk lirasına ulaştı işlem hacmi 2021 yılında EPH'ın işlettiği gün öncesi piyasasında. Bunun dışında tezgah üstü piyasaya baktığımızda, verileri incelediğimizde %58,26'lık bir düşüş görüyoruz 2020 yılına göre 2021 yılındaki işlem hacminin neredeyse %60 oranında azaldığını görüyoruz ve 6,37 terawatt saatlik bir işlem gerçekleştiğini görüyoruz hacim olarak. Viop, yani Borsa İstanbul'un vadeli işlem ve opsiyon piyasasında işlem gören baz yük elektrik kontratlarındaki işlem hacmi ise yine neredeyse yarı yarıya azalmış bir vaziyette 2021 yılına baktığımızda ve 4 terawattın biraz üzerinde, terawatt saatin biraz üzerinde bir işlem hacmi gerçekleşti Borsa İstanbul vadeli işlemlerde VİOP'ta. Bunun dışında tarifelere değinmek istiyorum biraz. Biliyorsunuz sene başladı ve yılın başlamasıyla beraber hem elektrik üretim anonim şirketinin toptan aktif elektrik enerjisi satış tarifesi, hem EPDK'nın belirliyor olduğu ulusal tarife, hem de BOTAŞ'ın Ocak ayı tarifesi bazı değişikliklerle güncellendi. Bazı zamlar aldılar ve EPDK'nın ulusal tarifesinde %130,82'lik bir zam var perakende tek zamanlı elektrik için. Boru hatlarıyla Petrol Taşıma Anonim Şirketi'nin Ocak ayı için elektrik üretimi amaçlı Toptan satış, gaz satış tarifesine %15 zam yaptığını görüyoruz Ocak ayına geçerli olmak üzere aylık bazda. Geçen yılın yani 2020 yılının Ocak ayını, 2021 yılının pardon Ocak ayını baz aldığımızda artışın %290'ın üzerinde olduğunu görüyoruz. 2021 Ocak ayında ilgili tarife 1,41 TL idi standart metreküp başına. Şu an içinde bulunduğumuz Ocak ayı için ise 5,52 Türk Lirası olacak standart metreküp başına BOTAŞ'ın uygulayacağı tarife. Dediğimiz gibi elektrik üretim AŞ'nin aktif enerji satış bedeline de bir zam yapıldı ve bu neredeyse %34'ün biraz üzerinde bir zam. Ve 2021'in ikinci yarı yılında geçerli olan 23,76 Türk Lirası megawatt saat başına olan tarife şu an 2022'nin ilk çeyreği için 31,86 Türk Lirası olacak megawatt saat başına. Bunun dışında 2022 yılıyla biraz nasıl başlayacağımızı, 2022 yılında nelerin bizi beklediğine bakalım. Öncelikle biliyorsunuz yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleme mekanizması uzun süredir Türkiye'de yenilenebilir enerji santrallerinin teşvik almasını sağlayan bir mekanizma. Bu mekanizma kapsamında 2022 yılında 24.144 megawatt kurulu güçte toplam 1034 santral teşvik alıyor olacak. Bunun yanında boru hatlarıyla petrol taşıma anonim şirketi yani BOTAŞ, Gazprom'la 4 yıl boyunca yaklaşık yıllık 5,75 milyar metreküp gaz alımı anlaşması imzaladı. Bu hacimde bir anlaşma imzaladı ama fiyatla alakalı, yani fiyatın formülasyonuyla alakalı herhangi bir bilgi verilmedi. Bunun dışında Ocak ayına zaten rekorla başlayan 1173 TL'lik 4 Aralık tarihli piyasa takas fiyatı rekorla başlamıştı Ocak ayına da. Alışa geldik artık Aralık ayında ve Kasım ayında 2021'in birçok defa bu piyasa takas fiyatı rekoru kırılmıştı gün öncesi piyasasında. Ama ilk defa 1220 liranın üzerine çıktı megawatt saat başına piyasa takas fiyatı ve bunu da göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyorum. Hidroloji kısmına baktığımızda 2021'i değerlendirmek gerekirse %32,64'lük bir azalış söz konusu barajlara gelen su hacminde. Aynı şekilde barajlara gelen su hacmindeki azalışın oranına çok yakın bir şekilde hem barajlı hidroelektrik santralleri hem de toplam hidrolik üretim yine o oranlarda azalmış bulunuyor 2021 yılında bir önceki yıla kıyasla. Bunun dışında Hollanda TTF Hub'ında rekorların yılıydı zaten bu yıl. 1,5 yıl öncesine pandeminin peak yaptığı döneme ve izolasyon önlemlerinin gerçekten dünya genelinde yaygın bir şekilde uygulanıyor olduğu dönemde 2 Euro'nun biraz üzerinde belirlenen TTF kontratı 21 Aralık tarihinde 188 Euro oldu neredeyse megawatt saat başına ve bu gerçekten ulaşılması güç bir rekordu.
Şu an 97 euro civarında seyrediyor megawatt saat başına TTF Şubat ayı vadeli doğalgaz kontratı. Brent petrolde ilginç bir jeopolitik durum söz konusu. Bildiğiniz üzere Kazakistan'da bazı protesto gösterileri devam ediyor. Nursultan Nazarbayev istifa etti ve hükümet istifa etti ama bunun yanında herhangi bir şekilde gösterilerde bir yumuşama olmadı. Günlük neredeyse 2 milyon varil üretim gerçekleştiren Kazakistan gibi bir ülkenin, ki kendisi OPEC artı grubunun üyesi, belirsizlik yaratması kaçınılmaz tabii ki. Bunun yanında ek olarak bir de Libya'daki boru hattı bakımı var şu an gündeminde petrol piyasasının açıkçası. Dolayısıyla Brent petrolün varil başına fiyatı bugün 82 dolara yaklaştı ve aştı. Batı Texas Intermediate, West Texas Intermediate petrolünün Şubat vadeli kontratı ise bugün yine 80 doların üzerinde işlem görüyor. Kömür piyasasına bakacak olursak Asya Pasifik Havzası'nda Endonezya'nın almış olduğu ihracat yasağı kararı bir haftadır devam ediyor ki bu yasak, bu karar. Asya Pasifik kömür fiyatlarının 180 doların ton başına üzerine çıkmasına sebep oldu. Ve dolayısıyla şu an bir itici güç diyebiliriz Asya Pasifik Havzası'ndaki kömür fiyatları, Avrupa kömür fiyatları için. Baktığımızda API 2 kontratı, Şubat vadeli kontratı şu an ICE Futures'ta 141,50 dolar ton başına böyle bir seviyede hareket ediyor ama birbirini etkileyecek iki havza bunlar ve Atlantik havzasında nasıl bir etkisi olacağını göreceğiz. Endonezya ihracat yasağını bugün itibariyle kaldırabilir. Piyasa şu an biraz ona odaklanmış durumda. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. İyi çalışmalar.